Selam millet, ben Şefik ve bu da kısa bir duyuru videosu. Ne duyurusu? Bugün Total War serisinin yeni oyunu Troy çıktı. Saat 4'te çıktı. Şu an bu videoyu izlediğinizde 2 saat olmuş olacak. Ve oyun ilk 24 saat boyunca ücretsiz.
What have you done?
Epic Games Store üzerinden yayınlandı. Bir yıl boyunca Epic'e özel olacak. Ve ilk 24 saat boyunca da oyunu ücretsiz olarak kütüphaneye ekleyebiliyorsunuz.
He's taken her! He's taken my wife!
Acele edin çünkü üstte yazdığı gibi 13 Ağustos saat 16'ya kadar saatini yazmıyor, ben size söyleyeyim. Kütüphaneye giriyorsunuz. Biraz aşağı iniyorsunuz. Şurada bende zaten var diyor. Buradan yükle dediğinizde oyunu kütüphanenize ücretsiz olarak ekleyebiliyorsunuz. İlk 24 saati kaçırırsanız oyunun fiyatı 215 liraya çıkıyor.
You've risked the safety of Troy.
Yani öyle ücretsiz alma şansınız kalmıyor. Burada da saati yazıyormuş. Tekrar hatırlatayım, 24 saat boyunca, yani 14 Ağustos saat 16'ya kadar oyunu ücretsiz olarak kütüphanenize ekleyebilir.
She must go back to her home.
Ve bu Truva döneminde geçen aslında Total War serisinin bir alt serisi denebilir.
You will condemn me to my death. Troy is my home now.
Daha önce Thrones of Britannia diye bir oyun çıkmıştı.
You have my oath.
Bu ikinci Total War Saga oyunu.
She will be returned to you.
Truva konulu. Bunu alıp oynayabilirsiniz. Daha fazla tekrar etmeme gerek yok. Linki açıklama kısmında bırakıyorum. O linke tıklayın, oyunu kütüphanenize ekleyin ve yeni Total War oyununu oynamaya başlayın.